Merhaba arkadaşlar. Size bir ödev vereceğim bu videoda. Ee, internetten şu ana kadar bir dolar kazanmadıysanız eğer arkadaşlar, özellikle bu video sizin için, internetten bir dolar bile kazanmamış olan bütün arkadaşlarım, özellikle genç arkadaşlarım ya da yaşınız kaç olursa olsun önemli değil. Şu ana kadar hocam ben internetten bir dolar bile kazanmadım. Kimler böyle el kaldırsın? Arkadaşlar size bir challenge veriyorum, ödev veriyorum. İnternetten ilk dolarınızı kazanmak. Bunu da önümüzdeki işte on gün içerisinde yapmanız lazım. Ne yaparsınız? Beyninize bunu bir problem olarak verin arkadaşlar. Bakın bu çok belki de hayatınızın en değerli problemi olacak bence. E, çünkü ben bu bakış açımı değiştirdiğim anda, yani tüketici taraftan üretici tarafa sıçradığım anda bütün bakış açım değişti. Onun için size ödev arkadaşlar. Herkes bunu yapabilir. Bakın internetten ilk bir dolarınızı kazanın. Yaşınız kaç olursa olsun. Herkes kolaylıkla bunu yapabilir. Ee, burada önemli olan sıfırdan bire gidebilmek. İnternetten ilk dolarımı nasıl kazanacağım? Beyninize bunu problem olarak verin. Sevdiğiniz, yeteneklerinizi kullanabileceğiniz bir alan belirleyin. Mesela TikTok mu açacaksın kardeşim? YouTube kanalını mı açacaksın? YouTube kanalı gerçi uzun vadede sonuç veriyor. Yani biraz zor. on günde yapabileceğim bir şey olması lazım. Dropshipping olabilir. Kendi Amazon dükkanını açabilirsin. Eski kullanılmış eşyaları Vinted diye bir şey var mesela. O aplikasyon var. Oradan satabilirsin. Ya da işte e, internetten ilk bir dolarını Medium'da yazmaya başlayabilirsin. Ya başka platformlar var bu şekilde. Fiverr, Upwork, oradan iş yap, yapabilirsin. Kendi profilini oluşturup iş yapmaya başlayabilirsin. Online teaching yapabilirsin. Kur, kendi kursunu ortaya koyabilirsin. Birilerine koçluk, danışmanlık yapabilirsin. Sosyal medya ajansı kurabilirsin. Yapay zeka ile çalışıp bir şeyler üretebilirsin. Dijital ürünler satabilirsin. Gumroad'da kendi mağazanı açabilirsin. Amazon'da, Etsy'de kendi mağazanı açabilirsin. Bir şekilde arkadaşlar uğraşın. Hedefiniz bir dolar kazanmak. Bakın ilk bir doları kazanmak en zoru arkadaşlar. İlk bir doları kazandıysan on dolar kazanmak daha da mümkün yani. Kafan bir kere bu, buna çalışmaya başlayınca, aa ben internetten ilk dolarımı kazandım. Bence bu, oturun kutlayın bunu yani. İlk bir dolarını kazanan birisi on doları da kazanır arkadaşlar. İlk on doları kazanan birisi elli doları da kazanır. Bak bu iddialı konuşuyorum. İlk elli doları kazanan birisi yüz doları da kazanır. İlk yüz doları kazanan iki yüz de kazanır. Bak ilkler hep en zorudur. İlk bir dolar en zoru. İlk on dolar en zoru sonra da. İlk sonra ilk on dolar yaptıktan sonra ikinci on dolar daha kolay olacak yani. Bu işler hep böyle. İlk elli dolar en zoru. İlk elli doları yaptıktan sonra ikinci elli dolar daha kolay olacak. Bu işler hep böyle arkadaşlar. İlk beş yüz doları kazanmak en zoru. beş yüzden sonra bine çıkmak daha kolay.
Binden sonra işte iki bine çıkmak daha kolay. Bakın yani bu işler bir dolarla başlıyor arkadaşlar. Bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Hocam işte bir dolar kuruş kazanacak da ne olacak? Bakış açın değişecek arkadaşım. Zengin hissedeceksin kendini. Bak o bir dolardan hocam zengin mi olunur? Olunur. Bak ben öyle yaptım. İlk bir dolarla pandemide başladım. O bir dolarlar bin dolarlar oldu. O zaman başladığım, ektiğim tohumlar yeşerdi. Şu anda bin dolarlar oldu yani. Ee, ve her platformda bu bin dolarlar olarak size geri dönecek yani. Birkaç sene verin kendinize. Ama bir yerden başlamak için arkadaşlar size vereceğim ödev şu. Bir dolar nasıl kazanırsın? Beynine bunu problem olarak ver. Mesela Gumroad'da açtın diyelim, dijital ürün satacaksın. Bir dolara neler satabilirsin? Otur, yüz tane fikir çıkar. Yapay zekayı al, yapay zeka ile beraber fikir üretin. Sonra o fikirleri İngilizce ürünlere dönüştür. Dijital ürünler kur. Ve bunu da yapay zeka ile de yapabilirsin yani. Yapay zeka ile bunları yap. Gumroad'a koy. E, Gumroad'da sayfanı aç. Bekle bakalım ne kadar satış yapabileceksin. E, ilk bir dolarını kazanabilirsen bu şekilde. Bravo arkadaşım. Artık sen de bir internet girişimcisi oldun. Geleceği yakalayacaksın. Yapay zekayla bak ilk bir dolarını kazanmayı asla azımsamayın arkadaşlar. İlk bir dolarını kazanmış birisi yarının beş yüz dolarını da kazanabilir yani. bin dolarını da kazanabilir. İlk bin doları kazanabilen birisi on bini de kazanabilir yarın öbür gün. Bakın bu internet yatırım işleri, girişim işleri kuruşlarla başlar. Sonra bir dolarlarla, sonra on dolarlarla, sonra yüz dolarlarla, sonra bin dolarlarla, sonra bin dolardan sonrası daha kolay zaten. bin dolardan on bin dolara sıçrayabilirsin artık yani. on bin dolardan yüz bine sıçrayabilirsin yani. Bak kafaya koyunca bunları aylar, yıllar içinde zaten öyle oluyor arkadaşlar. Nasıl zengin olunur? İşte böyle zengin olunuyor. Bak yemin ediyorum böyle. Bu işin formülü ufak başlamak ve maraton koşacağım demek. on sene devam edeceğim. Bir dolarla başlayın bu o, önümüzdeki on günde. Sonra yüz günde bunu elli dolara, yüz dolara falan çıkaracaksın. Önümüzdeki yüz günde. İlk elli dolarını kazansan yüz günde mükemmel. E sonraki yüz günde ilk yüz dolara çıkaracaksın bunu. Böyle böyle arkadaşlar iki katı iki katı böyle bir bakmışsın binlerce dolarınız olacak önümüzdeki yıllarda. Uzun vadeli düşüneceksin. Bak bu. Dolayısıyla bu ödevi yapın arkadaşlar. Size ödevim şu. on günde internetten ilk bir dolarınızı kazanın ve yorumlara yazın. Nasıl yaptınız bunu? Anlatın. Birbirimizden öğrenelim. Bir ekol olalım yani. Bir okul olalım. Birbirimizi de gaza getirelim. Girişim okulu olsun bu. İnternet girişim okulu. Ee, belki böyle bir girişim okulu başlatmalıyız yani. Ben çok isterim böyle bir şey. Bütün öğrencilerime de bunu teşvik ediyorum zaten verdiğim derslerde. Bir sürü öğrencim bu şekilde internetten ilk yüz dolarlarını kazandı arkadaşlar. İlk elli dolarlarını bazısı kazandı. Bazısı ilk on dolarını kazandı. Ama işte rakam önemli değil yani. Bir yerden başlıyorsun yani.
Ve uzun vadeli devam edersen bunu hakikaten yüzlerce, binlerce dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben yaptım, oradan biliyorum. Yani boşa konuşmuyorum. Ben bunları yaptım yani. Onun için e, siz siz olun, o bir doları küçümsemeyin. on günde hedefiniz, ödeviniz arkadaşlar o bir doları, ilk bir dolarınızı kazanın. Ve yorumlara yazın hikayenizi. Bak bu hayatınızda bambaşka kapılar açacak. Hiç bakmadığınız şekilde olaylara bakacaksınız. Ve yarın öbür gün bundan on sene sonra belki de yani milyon dolarları zorlayacaksınız yani. Bak her şey ufacık başlıyor arkadaşlar. İlk tohumu at. Beynine bunu problem olarak ver. Öğrenmeye başla. Bu platformları nasıl kullanacağını bil. Dijital ürün çıkarmayı öğren. İnternetten satış yapmayı öğren. Bu beceriler hayatını dönüştürecek arkadaşım. Hadi şimdi başlayalım. Ödevim bu. Yorumları bekliyorum. Kim neler yaptı? Bol şanslar arkadaşlar. Hayatınızı dönüştürecek bir yolculuk olacak bakın. Yemin ediyorum size. Bol şanslar.